Knock them down to reduce the pressure of their attacks.
Online indirmeye çalış. İHA'lara dikkat et diyor. Bunlar yap- Ulan oğlum adama sıkmayın ha.
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Bunları buradan alıyoruz. Dağılın dağılın dağılın. Çalışın ulan. Oğlum çalışsanız da kafanıza sıkacağım şimdi ha. Allah Allah. Sizin yüzünden öleceğim ya. Hepinize merhabalar Co'lar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Beklenen Titan son direniş geldi arkadaşlar. Hemen kuruyoruz ve tekrardan sizlerle kuruluştuktan sonra hemen bunu gösteriyoruz, size tanıtıyoruz. Mehmet abi, senin diyeceğin bir şey var mı abi burada? Bunu indirdikten sonra mı konuşursun artık? Ne dersin? Ne yapalım?
Bekliyoruz nasıl bir şey olduğunu. Bakalım.
Hayırlısı bakalım. Hemen indiriyorum, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda indirdik uygulamamızı, daha doğrusu güncellememizi indirdik. Fakat arıyoruz arıyoruz yok. Abi bulabilen var mı ya? Bulabilen var mı? Ben
Herkes oynamasın diye nasıl girileceğini kolayca söylememişler.
onu evet, ben çok şaşırdım bu duruma. Alihan, sen bulabildin mi kardeşim ya?
Kardeşim yok. Böyle bir şey yok oyunda.
Allah Allah. Neyse, ben biliyorum nereden olduğunu. Gelin benimle gelin. Arkadaşlar burada <coughs> dördüncü sırada buna girerekten git diyerekten başlayabilirsiniz. Eğer isterseniz de etkinliğe gelip sizde önerilenlerde olacak. Tamam mı? Önerilenlerde sonra özeli alıyorsunuz. Özelden de alttan hemen şuradan göstereyim bir saniye. Bakın şuradan, tamam mı? Tam buradan git diyerekten, tamam mı? Oyuna giriş yapabilirsiniz. Şimdi hemen girelim, test edelim. Sizler de görün. Ee, fakat oyun buranın bir sıkıntısı var. Tek kişi giriyorsunuz arkadaşlar. Takımla giremiyorsunuz. Yani e, burada bir sorun oluşmuş. Yapacak bir şey yok. Takımımıza burada veda edeceğiz. Tek gireceğim göstermek için. Bakalım nasıl bir şeymiş. Sizinle beraber ilk defa ben de giriyorum. Hiç girmedim yani güncellediğimizden beri. Sadece yerini buldum nasıl giriyor diye. Bakalım hayırlısı. Ee, bu arada sizin de yorumlarınızı bekliyorum Mehmet abi ve Alihan. Giriş yaptım, siz girdiniz mi? Attı mı siz odadan?
Ben de giriyorum şu an. Ben de oyuna gir dedim.
Tamam abi.
Bizi odadan attı bu oyun. Gönderdi.
Sıkıntı yok.
Sen de kendin önerilenlerden gir yap.
Evet, ne diyorlar?
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination.
Tüm yolcuların dikkatine, varış noktamıza ulaşmak üzereyiz.
We thank the Inhuman Labs and Adventurers for providing us intel about this area.
Bu bölge hakkında bize bilgi sağladığı için Inhuman Enstitüsü'ne ve maceralara teşekkür ederiz diyor.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Umarız Godzilla'nın izini sürme ve görevi başarıyla tamamlama konusunda şansımız yaver gider diyor. Şöyle bakalım. Şu anda bir gemide başladık.
Hold on, the energy detection device is responding. Maybe our mission will end sooner than we expected.
Allah Allah.
Eyes at one o'clock.
Oo, bir şeyler dönüyor.
A large energy source has been detected.
Ana. Aşağıdan gelecek herhalde.
Prepare to observe it up close.
Saat bir yönde büyük bir enerji kaynağı tespit edildi diyor.
Wait! Look ahead.
Aha burada bak gördünüz. Mega Godzilla herhalde.
Something is wrong.
Aha Allah.
The carrier is under attack!
Ulan bizim ekibin biri gitti.
Drop the anchor and stand by!
Nasıl ya?
Oh God.
Silahı nasıl alıyoruz
Sağ
It can't be
lan?
tarafta bir şey var. Bu Godzilla aman tanrım, bu da ne böyle?
Godzilla! What on earth is that?
Allah Allah. Ana bir şeylere dönüyor burada.
It's coming our way!
Bize doğru geliyor. Ana. Oğlum kaç kaç kaç.
Attention passengers. Emergency safety measures have been activated.
Lan üstüme geliyor.
Soldiers, report to your stations.
Altımıza girdi.
I repeat, to your stations.
Şöyle bakayım.
It's on the right side!
Göremedim ama. Ulan. Uzak dur bizden. Adamı asabımı bozma.
It's Mechagodzilla!
Şşş. Ulan bu Godzilla değilmiş.
Code Red, take cover!
Kaç kaç kaç.
Permission required to deploy anti-ballistic missile.
Arkadaşlar şuradan silahlar çıkıyor. Buradan silah alacağız.
Permission granted.
Weapons activated.
Bir saniye rica edeceğim.
Permission required to activate self-defense mode.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle.
Evet silah. Süper silah boş diyor. Evet bu dronları patlatacakmışız.
Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attacks.
Online indirmeye çalışacağız. İHA'lara dikkat et diyor. Bunları pa- Ulan oğlum adamı hasretmeyin ha.
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Bunları buradan alıyoruz. Bunun şeyini azaltmak için mecburen bu İHA'ları indirmemiz gerekiyormuş.
They're coming again!
Biz buna drone diyoruz ama bu, burada İHA demişler.
Intercept them!
Yeniden geliyorlar diyor. Dağılın dağılın dağılın. Çalışın ulan. Oğlum çalışsanız da kafanıza sıkacağım şimdi ha. Allah Allah. Sizin yüzünden öleceğim ya.
Focus on where it glitters. That can be its weakness.
Hepsini ben öldürdüm ya. Bu arada arkadaşlar mermiler sınırsız. Bir tane bazuka veriyor. Panzerfaust. Bir tane de M iki yüz kırk dokuz
Hold on!
R P G.
veriyor.
Shooting!
Gençler saldırın ya. Evet yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz demiş.
The carrier's engine has failed and can't be started.
Ya bu şu dronları var ya, çıkaran adamların ben.
All soldiers cover the evacuation of our passengers.
Adamın canını alıyorlar. Lan!
Danger! Avoid beam attack!
Işın saldırısından kaçın diyor. Kaçın lan kaçın ya. Yanıyoruz oğlum ya.
Monarch is in critical alert.
Tahliye önlemleri etkinleştiriliyor diyor.
Activating evacuation measures.
Bizi çabuk kurtarın buradan. Çabuk. Allah beni.
Chopper in position.
Çabuk.
Please evacuate immediately.
Adam hasretme ha. Oğlum o helikopteri patlattı.
Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Kemerlerinizi bağlayın, henüz tehlike bitmedi diyor. Fare var. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Wait, is it gonna fire a beam at us?
Ne? Bir dakika. Oğlum Godzilla geldi lan.
Godzilla? It's Godzilla!
Oo, o bizi kurtarıyor mu diyor.
It's saving us.
Evet, gerçekten bizi kurtarıyor mu acaba?
Another beam?
Bir ışın daha mı?
Watch out!
Lan! Oğlum ne oldu? Kör oldum ya.
Unbelievable. We're still alive!
It's Kong!
Kong mu? Oğlum Kong'un ne işi var burada?
Huh. Godzilla and Kong saved us!
Lan reis, senden bizim taraftaydın.
Are they drawn by that colossal heap of metal?
Vay be.
Those drones are getting on my nerves.
Mutlu oldum ha. Bu İHA'ları sinirimi bozmaya başladı diyor. Sık abi şunlara ya.
Stay careful if I get them.
Gözünü seveyim ya. Godzilla'ya sıkma oğlum. Şuna sık, şuna şuna şuna.
That's how you do it!
Ya sıkamıyorum ki ona ya.
All right!
Neyse şuna bari sıkayım. Vurun şuna, vurun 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 vurun. İndir. Ateş. Sınırsız mermi var zaten, sıkıntı yok abi. Işıklar kırmızı mavi.
Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick.
Oğlum ya sıkma işte ya. Uçağı patlatacak ya.
Just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Onların son direnişi izlemek için yakın durmamız lazım diyor. Evet yakın durmamız lazım da bu kadar yaklaşmasam mı ya? Oğlum salak salak hareket etme, gerizekalı ya. Ne yapıyorsun abi?
Watch out!
Oğlum kaç lan kaç. Bir şeyler dönüyor. Oğlum gitti gitti, adam gitti lan. Ulan bizmişiz o. Oğlum ne oluyor?
Hey, you doing okay? The technology of this aircraft is one of its
Allah'ını seversen şu silahımı ver elime.
Birader, eli kepikte uzaylı gören dayının dedikleri böyle bir şey değildi ya.
kind. I wonder who came up with Drones incoming.
Az öyle bir şey dedi. Ben öyle bekliyordum da böyle bir şey değildi ya.
It's all up to you, my friend.
Ana. Şunu kafasına oğlum kafana lan adamı hasta etme ha. Abi ben izlediğimde böyle değildi bu. Çok saçma sapan dönüyor ya.
Be careful!
Arkadaşlar dikkat edin. Oğlum ya Kong ne yapıyorsun birader ya?
Kong saved us again.
Yaptığın ayıp ama.
Hope that he's all right.
Kafana şimdi sıkacağım bak.
Gerçek Godzilla geldi. Bu mekaniği kim
Godzilla.
Whoa, what a sight!
yaptı?
I'm speechless.
Ooo vay canına. Manzaraya bak diyor. Ben de sıkayım şunlara da. Geber lan.
Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness.
Kırmızı ışın yayıldı her onun zayıf noktası diyor. Zayıf noktası neredeymiş? Zayıf noktası nerede? Şöyle sıkalım şuraya. Ee canı gitmiyor bu adamın.
Now's the time.
Şimdi tam zaman ateş.
Fire!
Nereye ateş edeceğim oğlum? Nereye ateş edeceğim Mike? Info ver bize.
Good job.
Info ver bize.
Continue the great work.
Yeter ya.
He?
Dronları patlatsan yetiyor herhalde.
Drone yok ki benim çevremde.
Hı.
Allah Allah Allah.
Bullseye!
Tam isabet. Mecha Godzilla zayıfladı diyor.
Mechagodzilla is weak.
Evet, Mecha Godzilla'yı devireceğiz abi. Bizim görevimiz bu. Kong bir sakin ol moruk. Kafama vuracaksın lan, bir dur. Adam hasta etme ya. Ana reis ne yaptın ya? Allah'ını seversen.
<laughs> Oğlum bu Mechagodzilla'nın Livik'le gördüğümüzde kolları yoktu. Vay arkadaş. Koş lan. Koş lan Godzilla. Oğlum. Oğlum Godzilla düşüyor. Reis dur kaldırayım dur. Dur dur dur. Elimden tut elimden. Elimden tut. Salak dayak yiyor ya. Bizim adamların zayıf olması kadar saçmalık yok ya. Yemin ediyorum yok. Kafasına vur bir tane. Helal lan Kong Reis. Adamsın lan. Oğlum sen de dayak yiyorsun. Oğlum ikiye tek yapamıyorsunuz ya.
Delikanlılar sığar mı?
Vallahi ya. Ulan adam yine kollar gitti. Kör oldum ya. Aa, Mechagodzilla'nın kellesi gitti. Vay arkadaş. Ana. <coughs> Kong Reis mahvettin ya. Kral ne yaptın? Gerek var mıydı böyle şeylere?
All right, guys, it's time to leave. That was totally a peaceful observation and tracking.
Gidelim kanka. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
I hope that the info we collected is useful. Otherwise, sacrificing the ship. What a loss.
Oğlum nereye götürdünüz bizi? Lobiye attım deme şimdi bak. Bu muydu yani? Vallahi buymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet gördüğünüz üzere bunları topluyoruz. Ne verecek bakalım. Evet, saçma sapan itemler verdi ya. Güzel güzel. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi yorumlarımıza geçelim. Benim yorumuma gelirse <coughs> Biter, bitirmelerimi bekleyelim.
Ben daha bitirmedim.
Hemen geliyorum. Evet, e, şu anda onların oyunları da bitti arkadaşlar. Gö- Bildiğiniz üzere e, ayrı ayrı girebildik. Yani başka şeyimiz yoktu. Olsun, sorun değil. Her neyse şu anda arkadaşlar benim görüşümce, tamam mı? Yani ben bunu üç gündür dört gündür bekliyorum ortalama olarak ilk gördüğümden beri. Yani pek iç açıcı mı değil. Ama farklı bir yani bir heyecan yarattı. Ee, Titanlar son direniş diye böyle geldi üzerimize. <clears throat> Tabii ki daha iyi olabilirdi. Fakat ee, beklentilerimizi karşılamadı işin gerçeği. Sizin görüşünüz ne Mehmet abi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla gece üçte bilgisayarın başına geçip de yeni güncelleme, yeni mod, bir noktada biraz heyecanımız kırıldı. Gemiden helikoptere geçiş, işte sinematik çizimler. Bu noktada tatminkar değil ama bu neymiş deyip bakılabilir.
Ön yargılı olmamak lazım. Sürekli gelişen bir piyasa ve sürekli yeni modlar geliyor.
Kesinlikle.
Daha iyisinde buluşmak dileğiyle diliyorum.
Alihan sen ne diyor, düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi şimdi ben haritaya gelecek, Livya'ya gelecek diye düşünüyordum da beklediğimin tam tersi çıkınca bir şok oldum. Pek içimi açan bir şey olmadı. Dediği gibi Mehmet abinin de saçma olmuş, gereksiz olmuş. Geliştirirlerse, Livya'ya korlarsa bu canavarı diğer haritalardaki gibi daha güzel bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Ama denemeye de değer. Gelişebilir.
Teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yani e, bizim beklentilerimiz bu şekildeydi. Fakat hani e, biraz dışı oldu ama sağlık olsun, yapacak hiçbir şey yok. Ee, bu arada hani üç yüz B P verip buraya bir elli A G vermesi filan bayağı bir saçma olmuş. Beklemezdik. Ya bunu en azından şöyle bir güzel bir şey yapsaydın, beklentilerimizi karşılasaydın daha iyi olurdu da. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani üç günlük paraşüt veriyor, üç günlük maske veriyor. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olup da tümünü açarsanız da bizleri mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyoruz. İyi günlerde.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Yeni videolarda tabii ki görüşmek üzere.